Aslında büyüklerin gönlünü almak o kadar da zor değil, çok kolay. Sadece biraz gideceksiniz, gönlünü alacaksınız. Yalnız ben sizi kutluyorum olgunluğunuzdan dolayı.
Sağ olun, sağ olun.
Çoğu yerde onlar da kendilerince haklı. Eş var, dost var, dost var, düşman var.
Tabii.
Güzel göz olduğu kadar kem gözler de var.
Evet.
Milletin ağzı torba değil. Kızlar kaçıyorlar. Çoğu yerde düğün dernek kurulsa bile babaları gelmiyor.
Barışmıyorlar.
Barışmıyorlar.
Biz barıştık bak ne güzel değil mi?
Siz olgunluk gösterdiniz.
Evet.
Ama işin açıkçası da birbirlerini ne kadar sevdikleri belli. Damat da vallahi eline yüzüne bakılır.
Yine
Namuslu, ahlaklı, eli yüzü düzgün, çalışkan bir arkadaş. Kader böyleymiş.
ne yapalım öyle.
Evlat olarak bas bağrına bir el verin şu çocuklara ya.
Verdik gittik arıza, ne yapalım?
Artık ne yapacaksın? Bir de yapmasan ne olacak dayı?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Hoş geldin evine. Daha doğrusu çadırına. Attan niye inmiyorsun?
Bahşiş mi istiyorsun?
Evet.
Bahşiş kaçar. Kızım kaçmışsın bir de. Kimden istiyorsun?
Babalıkta.
Babalıktan. Babalıkta halk olmuş ama artık. Gel hele dayı gel. Gel.
Geldi mi bak?
Gel. Gel.
Evet.
Senin oğlan bir densizlik etmiş.
Doğru.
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 Ne yapalım, evlatlar hata eder.
Tabii ne yapacaksın? Biz de bunun ceremesini çekiyoruz.
Ceremesini çekeceğiz.
Tabii.
Gelin attan inmiyor dayım.
Evet, inmez.
Niye inmez?
Şimdi ben ona bir tosun vereceğim.
Ne vereceksin?
Bir tane tosun bağışlıyorum.
Hiç kimse beni gelin hediyesi olarak kullanamaz.
Hayır, ben ona bir tosun bağışlıyorum. Oğlan veriyorum.
Hangi oğlan?
İndirmelik oğlan veriyorum ben buna.
Oğlan var ya işte zaten oğlan.
İşte ben bunu veriyorum ona.
Ha, tosundan kasıt bu mu?
Ha, tosun tabii bu ya.
Ya.
Sen <laughs> ha dana.
Dana ha, biz tamam dana ha.
<laughs>
Ben şeyleri karıştırdım, hani ebatları karıştırdım.
Tabii.
Danayız ya.
Tabii bir tosun bağışlıyorum ona.
Çok eğlendim bakıyorum kapı. Diye. Çok eğlendim bakıyorum. Oğlanı veriyoruz ayrı.
Evet.
O oğlanı zaten aldı. Başka bir şey daha ver ki insin gelin attan.
5 dönümde tarla vereyim.
Buyur.
5 dönümde tarla vereyim.
Dayı çıktı ağzından be lambırt diye be.
Tabii canım, 5 dönümde tarla veriyorum geline.
İki dönüm neyine yetmiyordu be.
Hayır, 5 dönüm. Ben içimden geldi öyle. Gelin çünkü beni kırmadı. Oğlan kaçırdı. Kaçırdığı için beni kırmadı. Onun için 5 dönümde tarla veriyorum.
Yaşa be dayı.
Ha.
5 dönüm tarla.
Tamam olur. İnerim.
Tamam deme kız. Adam gazını almış kayınpeder. Bir daha onu böyle bulamazsın. Oğlak kaç? 10 tane de oğlak.
Tamam.
10 tane de oğlak istiyor dayım.
15 tane doğulaklı da var veriyorum.
Tamam, 10 tanesi gelinin, 5 tanesi benim.
Tamam.
Gelin 10 tane istiyordu.
Peki <laughs> oldu.
Senin gönlünden 15 kopmuş.
Tamam, ben içimden öyle.
Ne olacak o 5 tane oğlak?
Tabii sen.
Ölsüz mü kalacak? Biz yırttık abicim.
Tabii.
Hayırlı uğurlu olsun gelinin.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Hayrını gör inşallah.
Sağ olun. Bütün vatandaşlar sağ olsun.
Sağ olsunlar. Efendim burada bir adet var. Gelin attan iner inmez ata binen arkadaş karşılanır. Siz ne yapıyorsunuz burada? Bu ne?
Geline su deptireceğiz.
Ne yapacaksınız?
Geline su deptireceğiz. Su gibi akıtkan olsun diye.
O ne?
Bu da yağ çaldıracağız.
Niye yağ çalıyor?
Yağ gibi yumuşak olsun kayınvalidesine, kayınpederine diye. Gelenle gidin.
İyi huylu olsun, su gibi aksın, çalışkan olsun.
Evet, iyi huylu olsun. Su gibi aksın. Evet. Yağ gibi yumuşak olsun.
Bir de odun kırdıraydınız hani.
Çivi çaktıracağız. Şimdi onu da yaptıracağız.
Çiviyi niye çakıyor?
Gelin evine sağlam bağlı olsun diye.
Kalıcı olsun diyor.
Evet.
Badana falan da yaptıraydık gelmişken.
Onu sonra yaptırırız.
Hani hazır iş elimiz, <laughs> verelim süpürgeyi şimdiden başlasın.
Evet. Yok, açık alışsın da ondan geri yaptırırız onu.
Hadi be. <laughs>
Çalıştırılmaz, çalıştırdım işi bitmez derler.
Efendim?
Şimdi gelese iş tutturdun mu işi bitmez gelinin. Bir hafta iş tutturmayız biz.
Bir hafta burada rahat mı edecek?
Tabii canım. Öğrenir hem her yerin usulünü.
Bir hafta sonra mı iş bekliyor onu?
Evet, hemen birden işe sokmayız.
Gülüm sen bu bir haftanın tadını çıkar. Bir hafta sonra artık buralar senin ellerinden öper. Buyur. Öyle tabii. Bilmiyor muydun? Kimse söylemedi mi kocaya varırken neler bekliyor seni diye? Oho! Oho! Geçmiş olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.